Değerli arkadaşlar, iyi günler. Öğreten Sorular serisinde ikinci bölümdeyiz. Daha önce birinci serimizde 3 sorumuzu çözmüştük. Bugün itibariyle dördüncü sorumuzu çözmeye başlayalım değerli arkadaşlar. Evet, önce sorumuza bakalım. Numaralanmış cümlelerin yer tamlayıcılarıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. 2023 TYT sorusunun bir benzeri değerli arkadaşlar. Şimdi birinci cümlenin yer tamlayıcısında belgisiz zamir vardır diyor. Bakalım. Dünyaca tanınan yönetmen birçok filminde gerçek hikayeleri ele alır. Şimdi cümlenin ögelerine baktığımız zaman ele alır yüklem. Ele alan kimdir? Dünyaca tanınan yönetmen özne arkadaşlar. Nerede ele alır? Birçok filminde dolaylı tümleç yani yer tamlayıcısı neyi ele alır? Gerçek hikayeleri ele alır. Bu da belirtili nesne. O zaman şurası arkadaşlar birçok filminde bölümü nedir? Yer tamlayıcısıdır diyoruz. Yani dolaylı tümleç diyoruz değerli arkadaşlar. Burada birçok film tamlamasına baktığımız zaman bunun bir sıfat tamlaması olduğunu, birçok kelimesinin de değerli arkadaşlar, birçok kelimesinin de belgisiz sıfat olduğunu görüyoruz. O zaman burada belgisiz zamir kullanılmıştır diyor. Bu yanlış arkadaşlar. O zaman sorumuzun cevabının A şıkkı olması lazım. Diğer sorulara da, şıklara da bakalım. İkinci cümlenin yer tamlayıcısında kurallı birleşik sıfat vardır diyor. Bakalım, fırtınadan önce geniş bahçeli evin karanlık odasından tuhaf sesler geliyordu. Geliyordu yüklem. Gelen nedir? Tuhaf sesler özne. Ne zaman? Fırtınadan önce zarf tümleci. Nereden geliyordu? Geniş bahçeli evin karanlık odasından dolaylı tümleç yani yer tamlayıcısı. Bu bölüm arkadaşlar. Buraya bakalım. Şimdi geniş bahçeli ev dediğimiz zaman arkadaşlar burada bir kurallı birleşik sıfatı görüyoruz. Şimdi geniş bahçe bir sıfat tamlaması biliyorsunuz. Kurallı birleşik sıfat yapmanın yöntemlerinden bir tanesi neydi arkadaşlar? Bir sıfat tamlamasının sonuna lı, li ekini ekliyorduk. Bakın geniş bahçeli ev başka bir ismin sıfatı haline getiriyorduk. Şu bölüm arkadaşlar kurallı birleşik sıfattır diyoruz. O bakımdan B şıkkı nedir arkadaşlar? Doğrudur dedik. C'ye bakalım. Üçüncü cümlenin yer tamlayıcısından belirtili isim tamlaması vardır diyor. Bu güzel konak sessiz bir ırmağın kenarına kurulmuştu. Hemen cümlenin ögelerine bakalım arkadaşlar. Kurulmuştu, yüklem. Kurulan nedir? Bu güzel konak özne. Nereye kurulmuştu? Sessiz bir ırmağın kenarına. Şu bölüm arkadaşlar dolaylı tümleç yani yer tamlayıcısı. Burada belirtili isim tamlaması var mı diye baktığımız zaman şurası ırmağın kenarı belirtili isim tamlaması. Tamlayanı yani ırmak kelimesi ne almış arkadaşlar? Bir niteleme sıfatı almış, bir de belirtme sıfatı almış. Dolayısıyla burada belirtili isim tamlaması vardır. Bu da doğrudur arkadaşlar. D şıkkına bakalım. Dördüncü cümlenin yer tamlayıcısında ilgeç vardır diyor.
Küçükken oyuncaklarıyla oynadığı bu odada hüzün dolu hatıraları vardı. Hemen cümlenin ögelerine bakalım arkadaşlar. Vardı yüklem. Ne vardı? Hüzün dolu hatıraları özne. Nerede vardı? Küçükken oyuncaklarıyla oynadığı bu odada. Bölümü yer tamlayıcısı yani dolaylı tümleç arkadaşlar şurası. Burada ilgeç var mı diye baktığımız zaman oyuncaklarıyla ifadesinde ile edatı arkadaşlar var. İle edatı bağlaç olarak da kullanılabilen bir kelime. Bağlaç da olsa edat da olsa ek biçiminde de yazılabiliyor biliyorsunuz. Bakın burada arkadaşlar ek biçiminde yazılmış. Dolayısıyla burada ilgeç vardır diyoruz değerli arkadaşlar. E şıkkına bakalım. 5. cümlenin yer tamlayıcısında sıfat fiil vardır diyor. Şimdi hemen cümlenin ögelerine bakalım. Yıllarca gurbette yaşayan bu adamdan sebepsiz yere korkuyordu. Şimdi korkuyordu yüklem. Kim korkuyordu? O. Kimden korkuyordu? Yıllarca gurbette yaşayan bu adamdan bölümü arkadaşlar nedir? Yer tamlayıcısı yani dolaylı tümleçtir. Niçin korkuyordu veya nasıl korkuyordu? Sebepsiz yere zarf tümleci olacak arkadaşlar. Şimdi yıllarca gurbette yaşayan bu adamdan bölümü yer tamlayıcısı. Yaşayan kelimesi var bakın şurada değerli arkadaşlar. Bu bir sıfat fiildir. Dolayısıyla E şıkkı da nedir arkadaşlar? Doğru. O zaman burada sorumuzun cevabı A şıkkı olacak diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, 5. sorumuzdan devam ediyoruz arkadaşlar. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerin hangisi hem iyelik hem durum eki almamıştır diyor. Almamıştır diyor. Bakın ne almayacak? Hem iyelik eki almayacak hem durum eki. Yani ikisini birden almayacak arkadaşlar. Bakalım. Kelimelere meraklı oluşumuz, hayata meraklı oluşumuzla ilgili olmalı. Hayatı merak edişimiz de herhalde insanları merak edişimizden. İnsanın bakışlarını kendisinden ötesine çevirmesi, meselenin özünde kavrayışını kendi sınırlarının ötesine doğru genişletme arzusundan diyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. Oluşumuzla kelimesinin aldığı eklere bir bakıyoruz. Bakın burada kelimenin kökü arkadaşlar nedir? Olmak. Olmaktan oluş. İsim fiil olmuş. Daha sonra oluşumuz, bizim oluşumuz. Ne oldu arkadaşlar? Bakın iyelik eki aldı arkadaşlar. Oluşumuzla, oluşumuz ile. Bak burada ne var aslında? İle edatı var arkadaşlar. Ne var bakın burada sadece iyelik eki almış bir kelime var. İkiye bakalım. Edişimizden derken kelimenin kökü arkadaşlar etmek. Etmekten ediş. Yine isim fiil eki almış. Edişimiz, bizim edişimiz derken bakın iyelik eki var arkadaşlar. Edişimizden derken ayrılma hal eki var. O zaman burada arkadaşlar hem iyelik eki var hem de ne var değerli arkadaşlar? Hal eki yani durum eki var diyoruz. Bakışlarını kelimesine bakalım. Kelimenin kökünde ne var arkadaşlar? Bakmaktan bakış. Daha sonra bakışlar, İnsanın bakışları derken lerler çoğul eki arkadaşlar. Bakışları derken şu iyelik eki değil mi? Bakışlarını derken kaynaştırma ünsüzü, yardımcı ünsüz. Bakışlarını derken en sondaki de arkadaşlar belirtme durum eki. O zaman burada hem iyelik eki var değerli arkadaşlar hem de hal eki yani durum eki var diyoruz.
Peki kavrayışını kelimesine bakalım arkadaşlar. Burada da kelimenin kökünde ne var? Kavramak var arkadaşlar. Kavrayış derken şuradaki y kaynaştırma, ış iş eki de fiilden isim yapan ek arkadaşlar. Kavrayışı derken bakın insanın kavrayışı, iyelik eki arkadaşlar yine şu ekle aynı yani bakın şunlar aynı. İnsanın bakışları, insanın kavrayışı, kavrayışını derken şuradaki ne? Kaynaştırma ünsüzü, yardımcı ünsüz. En sondaki ı da arkadaşlar tıpkı şunun gibi nedir? Hal ekidir diyoruz değerli arkadaşlar. O zaman burada da hem iyelik eki var bakın hem belirtme eki var. Arzusundan kelimesine bakalım. Kelimenin kökü arkadaşlar nedir? Arzu. Arzusu derken bakın onun arzusu, insanın arzusu yani şuradaki S kaynaştırma, şuradaki N kaynaştırma arkadaşlar. Şuradaki O nedir arkadaşlar? I, I, O, Ü iyelik eki. Bakın burada da var yine iyelik. Efendim. En sonunda da ayrılma hal eki var arkadaşlar. Belirtme eki, durum eki var. O halde bunda da iyelik eki de var, belirtme eki de var. O zaman bakın edişimizden kelimesinde hem iyelik eki var hem durum eki var. Bakışlarını kelimesinde hem iyelik eki var hem durum eki var. Kavrayışını kelimesinde hem iyelik eki hem durum eki var. Arzusundan kelimesinde de iyelik eki ve durum eki var. Oluşumuzla kelimesine baktığımız zaman iyelik eki var ama ne yok arkadaşlar? Belirtme, yönelme, ayrılma, uzaklaşma gibi bir durum eki, hal eki yok. O zaman sorumuzun cevabının ne olması lazım? A şıkkı olması lazım değerli arkadaşlar. Evet. Altıncı sorumuza bakıyoruz gençler. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisi çoğul eki almamıştır diyor. Çoğul eki almamıştır diyor. Şimdi bakalım şöyle. Meraklarından kelimelere, eserleriyle tuttular. Sanatçıların kelimeleri var burada arkadaşlar. Şimdi tabii soruyu okuyup baktığımız zaman değerli arkadaşlar önce bir okuyalım metni sonra değerlendirelim. İnsana ve hayata dair meraklarından anlamlara, oradan o anlamları ifade eden kelimelere ulaşanlar eserleriyle bu büyük serüvenin kaydını tuttular, estetiğini ürettiler. Sadece Van Gogh gelmesin aklınıza, bu manzara bütün sanatçıların elinde, zihninde, kalbinde başka bir kıvam, lisan, üslup, musiki, güzellik, incelik ve derinlik kazanarak gün yüzüne çıkmış, hayat bulmuştur diyor. Şimdi arkadaşlar çoğul eki nerede olur? Bakın çoğul eki nasıl bir ektir? Önce bunu soralım, söyleyelim. Çoğul eki arkadaşlar nedir? İsim çekim ekidir. Ne demek isim çekim eki değerli arkadaşlar? İsim çekim eki. İsimlere ve isim soylu kelimelere gelen ek demektir. Mesela merak, meraklar, kelime, kelimeler, eser, eserler, sanatçı, sanatçılar. Bakın hepsinde isimler var arkadaşlar ve isimlere gelen ek. Tuttular kelimesine bakalım arkadaşlar. Burada bir çekimli fiil var bakın. Kelimenin kökü nedir? Tutmak. Tuttu derken dili geçmiş zaman, tuttular derken. Bakın burada arkadaşlar lerler eki burada nedir? Üçüncü Çoğul kişi ekidir arkadaşlar. Fiile gelmiş, çekimli fiil yapmış. Üçüncü çoğul kişi ekidir. O zaman sorumuzun cevabının ne olması lazım? D şıkkı olması lazım değerli arkadaşlar. Bakın çoğul eki isim çekim ekidir. Dolayısıyla isimlere ve isim soylu kelimelere gelir arkadaşlar. Tuttular kelimesi bir çekimli fiildir. Buradaki lerler eki de bundan dolayı nedir? Çoğul eki değil, çoğul kişi ekidir arkadaşlar. Kişi ekidir. Bunları karıştırmıyoruz sevgili arkadaşlar. Bu tür sorularda isme mi gelmiş, fiile mi gelmiş? Buna bakıyoruz. Buna göre değerlendirme yapıyoruz. Evet, 6. sorumuzun cevabı D şıkkı olacak. Geçelim 7. sorumuza. Yine daha önce sınavlarda çıkmış bir soru kalıbı arkadaşlar. Bu cümlenin belirtili nesnesinde aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor. Bakın şimdi önce ne yapacağız? Cümlenin ögelerini bulacağız değil mi? Bakın anlatırdı yüklem. Fellini kendisiyle röportaj yapan muhabirlere 7-8 yaşlarındayken şehrine gelen sirkte izlediği palyaçolardan çok etkilendiğini ve sirk şehirden ayrılmadan palyaçoların gösterisi için evden kaçtığını anlatırdı. Kim anlatırmış? Fellini, ünlü yönetmen değil mi? Peki anlatırdı yüklem. Anlatan Fellini. Fellini ne anlatıyormuş? Şunları, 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 şunları anlatıyormuş. O zaman şu aradaki bölümün tamamı kendisiyle ile başlayıp kaçtığını ile biten bölümün tamamı arkadaşlar nedir? Belirtili nesnedir diyoruz. Soruda ne diyor arkadaşlar? Soruda diyor ki bu cümlenin belirtili nesnesinde aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor. Peki sıfat fiil grubu var mı arkadaşlar? Bakalım. Kendisiyle röportaj yapan muhabirler. Bakın şu bölüm. Kendisiyle röportaj yapan bölümü nedir değerli arkadaşlar? Sıfat fiil grubudur. Şuradaki sıfat fiilden dolayı. A şıkkını bulduk. Bağlama grubu var mı? Şuradaki V bağlacını zaten az önce göstermiştik. Öncesi sonrasıyla beraber bu bölümün tamamı bir V bağlacı ile bağlanmış bağlama grubudur diyoruz. Zarf fiil grubu var mı arkadaşlar? Bakın sirk şehirden ayrılmadan medenmadan zarf fiil. Şu bölüm arkadaşlar zarf fiil grubu değil mi? İlgeç grubu var mı? Palyaçoların gösterisi için diyor. Bakın palyaçoların gösterisi için. Şuradaki edattan önceki bölümde arkadaşlar ne oldu? İşte şuradaki edata kadar daha doğrusu ilgeç grubu oldu. İsim fiil grubu var mı diye baktığımız zaman arkadaşlar metinde isim fiil olarak görev yapan bir kelime veya kelime grubu yok arkadaşlar. İsim fiil grubu yok. Yani fiilimsilere baktığımız zaman zarf fiiller var, sıfat fiiller var ama isim fiil olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı ne olacak? E şıkkı olacak diyoruz. Evet, 7. sorumuzun cevabı Edirne. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde sorularımızı çözmeye devam edeceğiz. Öğreten sorularla inşallah sizlere faydalı olduğumuzu düşünüyorum arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Mutluluklar, başarılar.